Efendim eniştem. Ay eniştem. He he, ben size altı kilo fıstık aldım. Evin balkonunda kurutmuştum ama ben koli yaptım, paketledim. Otogarda vereyim İzmir arabasına, sen yarın otogardan alırsan. He he. E, Hele enişte bir dakika dur hele, yengem arıyor alttan bir dakika. Efendim Nadire yenge. Ha yengem, emret. Tamam, su kabağı. Çek çek bastık. Keme. İsot. Xeyr mi, ben buncasını size nasıl göndereceğim İstanbul'a ya? E bu kadar seviydi gitmeyedi. Nasıl edim yani ya? Benim anlamadığım bu ailenin hepsi buradaysa ben miyim? Bütün online alışverişlerinizi niye benden yapıyorsunuz ya? E tamam hele ben onları alır koyarım. Sen alırsan otogardan. Hele bir dakika dur, dayım arayayım. Efendim dayı. Ha dayım. Tamam. iki kilo Urfa, bir kilo Bursa. Peynir. Tamam. Tamam ben bunları hemen... Hele bir dakika bir dakika. Sen Karaköprü'de oturmayayım sen oğlum. Defol git al. Araba yok. Sabri tamam dayı. Tamam ben getireyim. Tamam. Ay bu memleketten gidin mi ben elinizden kaçım nasıl edim ben diyeyim sanat sepetten uğraşım bizi şıra pazarında komisyoncu ki ben ettiyiz her dakika arıyorsunuz ya.